Bağımsız Türkiye Partisi'nden Atatürk'ün birleştiriciliğiyle ilgili dikkat çekici bir açıklama geldi. Sözlerine Fenerbahçe ve Galatasaray maçında çıkan tabloyla beraber 2024'e umutla bakıyorum diyerek başlayan BTP sözcüsü Emre Polat, bu millet zor zamanda bir araya gelen ve zoru gördüğünde gerçekten büyük bir kahramana dönüşen, dünyada başka bir örneği olmayan numune bir millettir dedi. BTP sözcüsü Polat açıklamasının devamında şu tespitlerde bulundu. Haydar Baş hocamız Hoş Geldin Atatürk eserini yazdığında ne demişti? Atatürk vatandır, Atatürk bayraktır, Atatürk birleştirici harçtır. Atatürk'ün bu milleti nasıl birleştirdiğini biz bu son olayda, 2023'ün son olayında da görmüş olduk. Genel Başkanımız Hüseyin Başbey çok güzel bir tweet attı ve dedi ki, ortak değerlerimiz vardır bizim. Bazen küseriz, kavga ederiz ama kutsallarımız bizi hep birleştirir. Bu kutsalların başında da Gazi Mustafa Kemal Atatürk gelmektedir. Bunu çok iyi görmemiz gerekiyor. Burada öyle bir ölçü koymamız gerekiyor ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk çatısı altında birleşmeyen Türkiye Cumhuriyeti toprakları içinde kim olursa olsun o ne Türktür ne Müslümandır. Bakın bu ölçü kim üzerine ne şekilde alıyorsa alsın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile problemi olan birinin Türk ve Müslüman olma ihtimali yoktur. Atatürk'ün bu milleti nasıl bir araya getirdiği ile ilgili aslında Kurtuluş Savaşı'nda da bunun benzerliğini yaşadık. Bizim topumuz, tüfeğimiz, ordumuz hiçbiri yoktu, kalmamıştı. O zor zamanda bizi bir araya getiren, kurtuluş mücadelesini verdiren de ortak değerlerimizdi ve onu birleştiren, yön veren, yönlendiren, liderlik eden de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Aradan geçen 100 yılın ardından aynı birleştiriciliği, aynı liderliği yapanın da Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduğunu görüyoruz ve bununla gurur duyuyoruz. Bakın, 2023'te biz onlarca, yüzlerce olay yaşadık ama bu olay bile bizim içinde bulunduğumuz 2024'e umutla bakmamız için fazlasıyla yeterli bir sebeptir.